İnsanlar hangi durumlarda yüzünü asar ve yüzünü buruşturur? Yani insanın yüzünü asık sorduğu bir soruyla, tebessüm ederek sorduğu bir soru ya da siz konuşurken tebessüm ederek sizi dinleyen ile yüzünü asarak sizi dinleyen kişinin kişiliği, soruyu algılayış biçimi üzerinde neler söyleyebiliriz?
Burada 22. ayetle alakalı olarak baktığımız zaman bu soruya cevap verirken, yani hakikaten insanlar bir konuda olumsuz bir karar veriyorlarsa o zaman adeta fıtrat onu reddediyor. Yüzün asılması, efendim buruşması, buruşturulması aslında fıtrat iman ettiği halde senin tercihin, senin kullandığın yolun yanlışlığın, fıtratın yüzüne yansıyor. Yani <laughs> böyle de değerlendirilebilir. Yani sonuç iman olması gerekirken, teslimiyet, Allah'a iman olması gerekirken senin yapmış olduğun şey ne oluyor? Sen imanın dışında fıtratına uygun olmayan bir sonuca varmış oluyorsun. O zaman bunun sonucu ne oluyor? Bunun sonucu hüsran oluyor. O yüzden bu ayet adeta sümme abese ve besara ifadesiyle hakikaten kararlarımızı gözden geçirmemiz, bizi hoşnut edecek, bizi ikna edecek kararlar almamız, bu nazarla bakmamız, böyle tefekkür etmemiz gerektiğini burada ifade etmemiz gerekiyor.